Selamünaleyküm arkadaşlar. Fly Corp'a hoş geldiniz. Vola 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 ne oluyor da? Fly Corp'a hoş geldiniz. Biliyorsunuz en son Filistin'le e, şey açmıştık. Arabamı tamirden aldım. Bugün iş yerine geldim. Araba dokuz yüz seksen euroya bitti. Yani çıkma parçalarla işi yarı fiyata düşürebildik. Filistin'de olimpiyatlar varmış. Ee, iki katına çıkacakmış bir haftalığına yolcular. Bir bakalım. Sadece Antakya'dan birisi gelebiliyor. Bir de kaç kişi gelebiliyor? Onu bakmam lazım. Bir kişi. Evet. Bu güzel olmadı. Uçakta kaç kişi var? Şöyle bir bakalım. altmış dokuz kişi getirdi, bir kişi götürüyor. O üç yüz getirdi. Buraya ikinci bir uçak şart. Bunlar yere giderken bayağı sıkıntı çıkartabilir. Niye diyorsanız şimdi mesela olimpiyatlar bitecek. Bu gelen kişiler geri dönmek isteyecek. Yeni yıl kutlaması varmış. Her yerin uçuşları yüzde yirmi artıyormuş. Evet. Neyse az sonra kırmızı oldu mu anlarız. Şöyle. İran'ı açmak istiyorum bugün. Ee, ya da Irak'ı açıp Arabistan'a doğru mu gidelim?
İran'ı açalım. Arabistan'a doğru gidelim. Antakya'dan Belgrad'a. Antakya Havalimanı'nı bayağı büyüteceğim. Orayı bayağı büyüteceğim. Çünkü orası direkt İstanbul'a bağlı ve İstanbul'dan da biliyorsunuz tüm dünyaya neredeyse e, çıkıyoruz. Bakalım ne olacak. Ay, arabanın içindeyim şu an. Vallahi felaket nezle oldum. Geçen benim paşayla bahçeye gittim. Ee, biliyorsunuz çimen ektiydim. Çimen büyümüş ama yanında Gaziantep. Ee, şuraya bir uçak daha. Ve uçak uçağın şeyini bir üç yüze çıkartalım. Hayır. Belgrad'da tabii ki büyütmemiz lazım. Çünkü üç yüz üç yüz yolcu geliyor. Bir de öteki taraflardan uçak uçuyor yolcu geliyor. Onun için birazcık büyütmemiz lazım. Yabani ot çıkmış. Ben de birazcık güneş var diye dedim ki şey, otları yonayım şu yabani otları. Abo, demek ki ne kadar güneş varsa bile ne, rüzgar beni hasta etti. Vallahi bu sene de yani bir türlü hastalıktan kurtulamadık. Şöyle önce size bütün şeylerimi göstereyim. Hepsi Ankara, Ank- Ankara, Ankara Gaziantep'ten dolayı. Orada oyun şey var ya ondan. Ee, oyun mesisi var ondan. Plovdiv'i tornado basmış. Havalimanının e, seviyesi bir level düşmüş. Nerede o Plovdiv? Hakikaten nerede o Plovdiv?
Pleven değil. Neyse, kırmızı mırmızı olursa anlarız zaten ya. Şimdi ülkelerin bazılarını biliyoruz da. Şuraya İstanbul'a gelen yolcu bayağı fazla. on sekiz bin lira paramız var. Bu da bizi rahatlatıyor yani. Bizi rahatlatıyor. Güzelliği o. Ama sanırım bu sefer Irak'ı tamamlayamayacağız. yedi dakika olmuş. on dakika on dakika. Melitopol'da hava gösterisi, hava şey gösterisi varmış. Bir haftalığına e, yolcular iki katına çıkacakmış. Orası onu kaldırır diye düşünüyorum. O, şunu yüz kişilik havalimanı yaptık mı orasını kaldırır. İyi para topladık. Yani en çok merak ettiğim şey ne biliyor musunuz? Amerika'dan İstanbul'a o uçağı getirmem bana neye patlayacak? Ve oraya kaç tane uçak koymam lazım? Arap ülkelerini bitirelim de. Yok canım, ne işim var Sudan'da? Balıkesir.
Ver gitsin ya. üç yüz elli dokuz ne ki? İyi. Adam bavulunu kaybetmiş Gaziantep'te. Par cezasını benden istiyor. Sanki ben ne yapabilirim? Hayda. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi on dakika olmuş. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.